Sosyolojik perspektif. Hiç merak ettiniz mi? Neden aile içinde yaşadığımız toplumda son derece önemlidir? Neden günümüzün aile yapısı geçmişin aile yapısından oldukça farklıdır? Neden boşanmalar artıyor? Neden farklı gelir gruplarından gelen gençler birçok bakımdan farklı değerlere sahiptirler? Peki şimdiki ailenizde değil de çölde bir bedevi ailesinde büyümüş olsaydınız acaba şu anda nasıl bir birey olurdunuz? Sosyoloji içinde yaşadığımız dünyayı anlamaya çalışan son derece heyecan verici bir bilim dalıdır. Göç, toplumsal değişme, sanayileşme, romantik aşk, din, savaş, hukuk, suç, gençlik sorunları ve küreselleşme sosyolojinin ilgilendiği konulardan sadece bir kısmıdır. Genç bir bilim dalı olarak değerlendirilen sosyolojinin isim babası ise Auguste Comte'tur. Sosyoloji, özeldeki geneli ya da benzerlik içindeki farklılığı gören bir bilim dalıdır. Bir uygulama değil, anlama çabasıdır. Giriş kitaplarının hemen hemen tümünde sosyoloji, toplumu inceleyen bilim dalı olarak tanımlanır. Ancak diğer sosyal bilim dalları da farklı şekillerde de olsa toplumu incelediği için bu tanım doğru olmakla birlikte yetersizdir. Sosyologlar çok çeşitli sosyoloji tanımları yapmışlardır. Durkheim'a göre sosyoloji, toplumsal kurumların, Giddens'a göre toplumsal olayların bilimidir. Weber sosyolojiyi toplumsal eylemi inceleyen bilim, Simmel ise insan ilişkilerini inceleyen bilim dalı olarak tanımlamıştır. Sosyolojinin temel iddiası toplumsal yapıdır. Yani belli bir toplumdaki eylem ya da davranış formları arasındaki sistematik ve karşılıklı ilişkilerdir. Sosyoloji toplumların nasıl oluştuğunu sorarak başlar ve toplumsal yaşamı sorgular. Smasser'ın da belirttiği şekilde bugün adeta güneşin altındaki hemen hemen her şeyin sosyolojisi vardır. Bu olağanüstü geniş ilgi alanına rağmen eklektik bir yaklaşımla sosyolojiyi toplumu, grupları, toplumsal ilişkileri ve kurumları sistematik olarak inceleyen bilim dalı şeklinde tanımlayabiliriz.